Son dönemlerin en moda sporlarından bir tanesi olan, tabii ki Cemil Hoca kişisel egzersiz uzmanı, yani kişiye özel metotlarla siz bu hareketleri yaparsanız kondisyonunuz bunu gerektiriyor. Bunları yavaş yavaş arttırarak devam edin diye insanlara planlı bir şekilde yöntemler ve bir çalışma programı hazırlıyor.
Evet.
Kaldı ki o programlardan bir tanesini biz bugün iki yüz elli Y T L değerindeki bir kişiye özel geliştirme programını ve egzersiz programını Pilates eğitimiyle birlikte ilk seansını ücretsiz olarak veriyoruz. Bu seansın içinde sadece hareketleri yapmayı öğrenmeyeceksiniz. Kondisyonunuz ölçülecek. Beden ölçüleriniz, e, yağ, değil mi? Yağ, su ve e, kemik oranlarınız ölçülecek.
Evet. Kas kitlesi. Evet.
Bedeninizi tanıyacaksınız bir bakıma. Yeniden tanışacaksınız. Merhaba diyeceksiniz kendinize. Sonra da hangi günlerde, haftada kaç gün, kaç saat bu programı nasıl uygulamalısınız? E, Cemil Hoca'dan size hediye bugün, bizi ilk arayan izleyicimize diyorum ben. Arzu ederseniz bekliyoruz telefonlarınızı. Ve Cemil Hoca ile ben ilerleyen dakikalarda Pilates de yapacağım.
Güzel, çok evet.
Geçmişte de zaten Pilates dersine, hatta şöyle bir, de bir anımı da paylaşayım. <laughs> E, ben dedim Pilates dersine gireceğim dedim. Buyurun dedi, girin. Daha önce yaptınız mı? Evet yaptım. Doğumdan sonra yapmıştım dedim. Ama çok uzun zaman oldu. Dört sene girdi araya dedim. Olsun dedi, siz hani girin falan dedi. Girdim. Nefes alışlar, egzersizler, tut, sık, topla, kalk, yat falan. Herkes yapıyor. Ben yuvarlanıyorum yerlerde, yapamıyorum. Cemil Hoca tamam tamam hiç merak etmeyin, devam edin dedi. Ama daha kırk beş dakika ve ben daha yirmi dakikada mahvoldum. Ter içindeyim ya. İnanılmaz bir şekilde mat ıslandı o yere üzerinde yattığım, yuvarlandığım şey. İşaret ettim, dedim ne olur beni mazur görün. Tamam dedi. Ama ikinci, üçüncü günü yine bıkmadım çünkü inanılmaz ağrılarıma, kas ağrılarıma rağmen denedim ve gerçekten o sıkılaşma, dirileşme denen dönemi yakaladım o dönem.
Tabii.
Şimdi ben burada çok doğru söylüyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum aslına bakarsanız. Biz egzersiz uzmanları olarak bize sağlıklı yaşam adına gelen kişilere hareket yaptırırken bizim özellikle altını çizdiğimiz şey doğru hareket edebilmek.
Hı hı.
Yani hareket ediyorsunuz ama doğru hareket edip etmediğiniz önemli. Bizim de buradaki misyonumuz bu. İnsanları harekete teşvik etmek, hareket ederken de doğru ve düzenli hareket etmelerini sağlamak.
Marş motoru gibi davranıyorsun.
Kesinlikle.
Yani hareket.
Yani ben hareket ediyorum, hadi bakalım hop hop ama kontrolsüz bir hareket sonucunda oluşabilecek travmalar, sakatlanmalar söz konusu olabilir.
Tabii, tabii.
Bu düzende insanlar başladığı zaman şunu söylüyoruz. Beden öyle bir şey ki yaptığı her şey karşısında değişim gösteriyor. O değişim karşısında da gelişim gösteriyor.
Hı hı.
Yani vücudunuz ilk zamanlar tabii ki ağırmış olabilir. Kaslarınız çünkü alışık değilsiniz. Hatırlarsanız sizi kontrollü bir şekilde yönlendirmeye çalıştık.
Evet.
Yapabileceğiniz ve yapamayacağınız hareketler üzerinde biraz sohbet ettik. Bu sebeple yavaş yavaş ilerledikçe hem kaslarınız harekete aşinalık sağlıyor, beden ve beyin bunu kabul ediyor. Bir zaman sonra o hareketi tekrar ettiğinizde aynı yorgunluğu hissetmiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu da sizin daha zinde olduğunuzun bir göstergesi. Zorluklar karşısında.
E-mailimiz var. Ben hemen onları paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Bir tanesi Seren Hanım'dan gelmiş İstanbul'dan. Melda Hanım selamlar, iyi haftalar diliyoruz. Konuklarınız da merhabalar ve hoş gelmişler yayınınıza demiş.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Seren Hanımcığım. Ee, diyor ki seksen altı kiloyum, bir elli beş boyundayım. Pilates'in çok hızlı bir şekilde vücut sıkılaştırma yöntemi olduğunu biliyorum. Ancak bedenim çok yağlı ve bölgesel kilolarımdan dolayı bunu yapmaya uygun değilim. Başka spor yapmaya da çok fazla zamanım yok. Spor salonuna gidemiyorum. Bu bedende pilatese başlayabilir miyim demiş.
Burada bizim dikkat etmemiz gereken yapacağı hareketleri doğru ve sistemli yapmalı ve hangi hareketleri yapması gerektiğine hakim olabilmeli. Tabii ki bedenin yapabileceği hareketlere kilo belli bir oranda engel olacaktır ama vücudun direnç egzersizleriyle birlikte kasların güçlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte Pilates burada devreye giriyor.
Hı.
Aynı zamanda vücuttaki postür bozukluğunu Pilates sayesinde de güzelleştirebiliyorsunuz ve nefes organizasyonuyla bir bütün halinde.
Evet tabii.
Tabii ki bizim buradaki amacımız Pilates'i bir amaç değil araç olarak görmemiz gerekiyor. Hedef sağlıklı yaşamsa uygulayacağımız her yöntem bizim için birer araç.
Tabii tabii.
Doğru.
Sadece Pilates yaparak değil, bunu bazı farklı egzersizlerle de desteklemeliyiz. Mesela ne olabilir? Yürüyüş bizim için önemli bir şey. Çıkalım açık havada yürüyelim.
Hı hı.
Fakat yürüye, yürürken bizim için kilo vermeye yönelik, egzersize yönelik, sağlıklı yaşama yönelik belli bir hızda, belli bir ritimde yürümemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Evde yapmayı düşünüyorsak Pilates, temel bazı hareketlerine hakim olmalı, duruş bozukluklarını düzgün tutarak hareketini yapmalı, kendisini fazla zorlayacak hareketlerden kaçınmalı.
Hı hı. Peki Derya Hancı merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Melda Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim. Benim Cemil Bey'e bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, ben bir, bir sene önce filan yaklaşık bir bel e, fıtığı ameliyatı geçirdim. Ee, ve Pilates yapmak istiyorum. Çünkü hani çok ilgimi çeken ve daha önce de yapmıştım zaten ben bunu.
Evet.
Ancak bel fıtığı ameliyatından sonra bana bir zararı, e, tekrar e, fıtığımı tetikleyici bir e, sebebi olur mu diye soracaktım.
Hı hı. Teşekkür ederim Derya Hanım. Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi ameliyatınız bittikten sonra fizik tedavi yaptınız mı?
Ee, bir süre yaptım, evet.
Evet, şimdi Pilates'in içerisinde bizim amacımız zaten boruş, bu, duruş bozukluklarını gidermek. Belli bir oranda bel ve sırt omurlarını güçlendirmek ve bel kaslarını ve karın kaslarını güçlendirmek biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi siz ameliyattan sonra yapacağınız hareketlerin fizik tedavide görmüş olduğunuz hareketlere benzediğini biliyor musunuz bilmiyorum. Pilates'te amacımız sizin bel omurlarınızı güçlendirmek.
Hı hı.
Ama burada önemli olan hareketleri doğru yapabilmeniz. Bir taban tilt hareketi vardır bel omurlarınız için, karın kaslarınız için. Bunları doğru yaptığınız sürece hem bel sağlığınız için hem sırt sağlığınız için faydalı olacaktır. Yani pilatesi yapmanızda şu anda bir sakınca görmüyorum. Özellikle fizik tedavi yaptıysanız belinizin kaslarını ve karın kaslarınızı kontrol edeceğinizi düşünüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Derya Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.